Efendim merhabalar. Çok şükür Muhabbet Kitabından Okumalar serimize bugün de devam ediyoruz. Ekranda iki görsel görüyorsunuz. Birincisinde bir savaş resmi tasvir edilmiş, sancaklar var. Diğerinde ise mütevazi bir hanede bir perde resmedilmiş kapıda. Elbette bugünkü konumuzla çok yakından irtibatlı iki görsel, gözümüzde canlandırabilelim diye bunları paylaştım. İnşallah 13. yüzyılda İran'ın Şiraz şehrinde dünyaya gelmiş olan Sâdi-i Şirâzî'nin Gülistan isimli eserinden bir hikaye okuyacağız bugün. Üzerine hep beraber tefekkür etmeye gayret edeceğiz. Şöyle başlıyor Sâdi-i Şirâzî. Sana bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar Bağdat'ta sancakla perde arasında bir kavga olmuş. Yolun tozundan, toprağından ve üzenginin verdiği sıkıntıdan incinerek perdeye şöyle demiş sancak. İkimiz de bir tüccarın malıyız. Sultanın sarayındaki divan yerinde bulunuyoruz. İkimiz de aynı yerde bulunuyoruz. Soluk almadan koşuşturuyorum ben. Savaş yerlerinde cepheden cepheye sürükleniyorum. Ne kale, ne çöl, ne fırtına, ne de toz toprak görüyorsun sen. Böyle olmasına rağmen benden daha değerli buluyorlar seni. Yasemin kokulu cariyeler, dolunay yüzlü kölelere bakıyorsun. Onlar da sana dokunuyorlar. Söyler misin, nedir sebebi bunun? Ben demiş perde, başımı sürekli yere eğiyorum. Senin gibi göğe yükseltmiyorum. Efendim bu kadar iki her gün belki gördüğümüz dikkatimizi çeken unsur üzerinden ne kadar büyük bir hikmeti açıklıyor aslında Sâdi-i Şirâzî ki kendisi de büyük bir sufidir ve aynı zamanda Sühreverdiye tarikatına mensup bir derviştir biliyorsunuz. O yüzden hakikatamiz, hikmetamiz hikayeleriyle de gönlümüzü gerçekten mest ediyor. Şurada görsele bakalım. Dikkat ederseniz perdenin ayak kısmı hep yukarıdadır ama süslü ve işlemeli kısmı yani başı hep aşağıdadır. Sancak ise hep savaş meydanlarındadır, tozun toprağın içindedir, sıkıntıları yaşar ama başı da hep diktir, hep yukarıdadır. Aslında Sâdi-i Şirâzî bize bu dünyaya geliş sahnesini ve kimlerin hak katında daha değerli, kimlerin değersiz olduğunu ifade ediyor. Diyor ki burada ikimiz de aynı tüccarın malıyız. Evet, kim olursak olalım hepimiz aslında Allah'ın kullarıyız. Bu payda da sevgi açısından Allah kulları arasında asla bir ayrım yapmaz. Bunu nereden biliyoruz?
Eğer öyle bir ayrım olmuş olsaydı Allah yağmurunu sadece inananların üzerine yağdırır, kafirleri bundan mahrum bırakırdı. Halbuki Allah asla öyle yapmaz ve tam tersine rahmaniyet sıfatıyla bütün kullarına nimetler açısından eşit muamele etmektedir. Dolayısıyla elbette bu açıdan bir fark söz konusu değildir. Ancak her kim ki boynunu yere eğer, her kim ki bu aleme geliş sırrını idrak eder. Nedir bu aleme geliş sırrı? Allah Hazreti Adem'i yarattı ve meleklere, şeytana, iblise dedi ki secde edin Adem önünde. Elbette secde sadece Allah'a yapılır. Burada Adem'e secde et emri de Allah'a aittir. Dolayısıyla hakikatte Adem'e secde ederken Allah'ın emrine secde edilmektedir. Allah'tan gayrı varlık yoktur. Biz onun emirlerine uymakla mükellefiz. Adem'e secde ise Ademiyet makamındaki kamil insanın önünde nefsinin boynunu eğmek demektir. Vücudan eğilmek haşa önünü tapmak anlamında değildir. Nefsinin boynunu onun önünde eğip kendi aklını bir kenara bırakıp, cüz'i aklını bir kenara bırakıp onun öğretilerini hal etmeye çalışarak tevazuyu giyinmekle ilgilidir. Ben davasından, ben iddiasından vazgeçmekle ilgilidir. Zaten benliği bir kenara bırakınca tevazu gelir. Yani boynunu öne eğersin, o tevazu alametleri senden görünmeye başlar. Sen boynunu eğdikçe hak seni yükseltir. Çünkü senden artık hakikat zuhur etmeye başlamıştır. Sana bakanlar sende Allah'ın ahlakını görmeye başlarlar. Şimdi bu alemde sevgi açısından Allah katında kullar arasında hiçbir fark yoktur dedik. Ancak değer farkı vardır. Dersini çalışan, Allah'ın emirlerine itaat eden ve onun emrettiği gibi tevazuyu giyinenler elbette daha değerlidirler ve ilahi sırları Allah onlara verir. Onların gönüllerini açar. Çünkü emirlere itaat etmiştir. İşte kıymet bu açıdan farklı oluyor. Kıymetli olana sırrını açarsın. Onun gönlünü bu zevklerle süslersin, marifetle süslersin değil mi? Her kim ki ben diye ortaya çıkar. Tıpkı sancağın yaptığı gibi. Ben yaparım, ben bilirim. Bu alemde bir tek ben vardır. Bir tek varlık vardır, o da Allah'tır. Sen de ben ben diye ortaya çıkarsan Allah diyor ki bir dakika, o benim sıfatım. Sen yok olmaya mahkumsun. O yüzden sancak sürekli cenklerde, savaşlarda sürünmekte ve toz toprak içinde kalmaktadır. İmtihan üstüne imtihan gelir ki ta ki kulu bu davadan vazgeçirsin.
Ben varım deyip dik durmaktan vazgeçirsin. Dolayısıyla insanın nefsi vav harfi gibi eğildikçe Allah onun manasını elif harfi gibi dik tutar, yüceltir, o kulunu aziz kılar efendim. Aslında bu hikayede bize bu hakikatten bahsetmektedir. Allah idrak edenlerden eylesin bizi inşallah ve her daim tevazuyu giyinenlerden eylesin. Görüşmek üzere.